Of course, it's a huge honor for me to be captain of the team. Uh, I will try to help my teammates as always. I will try to share my experience. As you know, this year we have a very young team, uh, but I think we have great energy and uh, I hope we will do great uh, job this season. Uh, I feel good after four months without uh, <laughs> volleyball and trainings. I feel better, I'm in better condition, so I think I will give more energy uh, to the team. Uh, now we have more time to practice uh, to, all together because we didn't have national team this season. So uh, we, we have more uh, trainings and days to be together. So I think it will be good. We have uh, two or three more weeks uh, until uh, season begins. So I hope we will uh, uh, be ready.
E, taraftarsız oynamamız motivasyonumuzu bir nebze etkileyebilir. Fakat bu dönemde hepimiz e, biliyoruz ki sağlık bizim için en önemli olan. E, o yüzden taraftarlarımızın, bizi sevenlerin ve aynı zamanda bize çok büyük desteği olan Tigers'ın e, sosyal medyadan bize yaptığı yorumlar bizi gerçekten bu dönemde çok mutlu edecek. Onların tüm desteğini sosyal medya üzerinden bekliyoruz.
Seyircimizin maçlara gelemeyecek olması bizi de çok üzüyor. Çünkü onlar sahada oldukça biz daha takımız. Onların desteğini çok hissediyoruz. Fakat maçlardan önce ve maçlardan sonra da bizler için yazdıklarını sosyal medyada biz okuyoruz ve motive oluyoruz. O yüzden ne olursa olsun bizi desteklemeye devam etsinler.
iki bin on yedideki oynadığımız U yirmi üç Dünya Şampiyonası uluslararası platformda oynadığımız ve şampiyonluk kazandığımız ilk turnuvaydı. Ee, çok büyük gururdu tabii ki de benim için orada en değerli oyuncuyu ve en iyi smaçörü al-, almak. Daha sonrasında da bunun bana büyük bir özgüven getirdiğini düşünüyorum ve bir süre Galatasaray'da oynadığım bir sezon vardı. Galatasaray'da gerçekten kendime çok şey kattığımı düşünüyorum. Daha sonrasında da Eczacıbaşı'nda ve milli takımda da bu performansımı devam ettirmeye çalıştım. Her geçen sene daha da iyi bir performansla sahaya çıkmayı hedefliyorum.
Ee, şu anda gayet iyi hissediyorum ama çok zorlu bir sakatlı benim sakatlıktı benim için. Ee, özellikle ilk defa bu kadar büyük geçirdiğim bir sakatlıktı ve daha sonrasında kendimi toparlama sürecinde birazcık e, psikolojik olarak ve fiziksel olarak zorluklar çektim ama şu anda gayet iyi durumdayım. Takımla da antrenman yapıyorum. Hazırlık maçlarında da e, olabildiğince en iyi performansımı göstermeye çalışıyorum. En iyi şekilde sezona hazır olmayı planlıyorum.
Ee, yarıştığımız bütün organizasyonlarda birinci olarak tamamlamak istiyoruz. Bu yıl genç bir kadroyuz ve e, buna aşırı güveniyorum. Çünkü çok e, ateşli ve dinamikli bir takıma sahibiz. Her an her şey yapabileceğimizi düşünüyorum. Ben de her oyuncu gibi milli takımla olimpiyata gitmek istiyorum. E, bu takımın içinde uzun yıllar performans sergilemek istiyorum. Bu tabii ki de her sporcunun hayali ve benim de umarım bir gün gerçekleşir.
Sevgili dostlar, değişik bir döneme giriyoruz. Umarım sezonumuz bir an evvel bu Covid belasından kurtulur ve maçları eski zevkini verecek kadar tatlı bir hale gelir. Bu defa alınan önlemler çerçevesinde sizlerle yüz yüze bir araya gelemedik ama yine de bu durumun iletişimimize engel olmasını istemedik. iki bin yirmi yirmi bir sezonu hazırlıklarını sağlık konusunda gerekli önlemleri alarak hız kesmeden sürdürüyoruz. Bu sezon genç ve dinamik yapımızı daha da güçlendirecek bir kadro oluşturduk. Kadromuza yerli ve yabancı yeni oyuncular kattık ve geçtiğimiz sezonda başka takımlarda tecrübe kazanarak kulübümüze dönen genç oyuncularımız da oldu. Yeni sezonda takımımızın kaptanları Tika'mız ve Simge'miz, yani Tijana Boskovic ve Simge Aköz olacak. Enerjisi yüksek, uyumlu ve kuvvetli bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. Her sene olduğu gibi bu sezonda bütün kupalara talibiz. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa ve dünyada da adımızdan söz ettireceğimiz başarıları elde etmeyi umuyorum. Tekrar bizim kuşağımızda bütün dünyanın ilk defa yaşadığı pandemiden bir an evvel kurtulup sağlıklı bir ortam içinde sezonumuzu geç-, geçirmeyi içtenlikle diler, tüm takımlara da başarılar dilerim.
Hello everybody, we start our league again after long stop. No, we finished our, uh, the last match was in March, and we start to play now the next season, uh, two thousand twenty two thousand twenty-one. We are very happy about that. We don't think that we don't think about to stop the league at the moment. We know that the COVID situation is, is hard everywhere in the world, but our focus now is just to play. The COVID situation don't change our plan for this season. We start to organize our team. We change fifty percent of our team, seven players, and we try fix the team now to start the season the best way that's possible. We change seven players in our team, like we said before, two of them from U S A national team, the others young Turkish players. We focus now about our competition, our next competition. We start with Turkish Cup and also Super Cup. And you have the best, uh, uh, most important goal for us is the uh, Turkish League and also Champions League. The federation decided to play the next season with sixteen teams. About COVID situation, the league don't finish last year. Obvious that we prefer play with twelve teams. Anyway, the same condition for every team. I think we play more eight games in this season. The season starts early. We try put, uh, all players, to move all players during the season, to try keep the team in the best performance during all season. We start the season with the group in Turkish Cup. We play three matches, two, three and four of September, and nine of September we play Super Cup against Vakıfbank. Important match. We won the last two Super Cups. We try keep, uh, championship with us.
Tabii ilk önce bir biz de bu pandemiden dolayı e, bir şok yaşadık. Sonuç itibariyle ligimizin en önemli dönemine, playoff dönemine doğru gidiyorduk. Türkiye Kupası'nı oynamamıştık. Şampiyonlar Ligi'nde hedefimiz vardı. Çeyrek finale kalmıştık. O turu oynayamadık. O şoku herkes gibi, bütün dünyada <laughs> insanların yaşadığı gibi biz de o şokla yaşadık ve daha sonra e, farklı bir şeyler yapmamız gerektiğini düşündük. Yani tekrar geri dönüşü sağlayabilmek için. Koçumuz da e, ülkesine dönemedi, Brezilya'ya. Takımımızda e, genç oyuncularımız vardı ve fiziksel olarak geliştirilmeleri gerekiyordu. Onları e, öncelikle haftada üç gün kuvvet antrenmanlarına aldık. Tabii bu arada E, kulübümüzün dezenfektanını, dezenfekte işlerini yaptık. Maskesiz bir takım kurallar koyduk tabii ki. Maskesiz kimse giremez, dezenfektan kullanılması gerekiyor, sosyal mesafe ve e, test yaptırdığımız dışındaki hiç kimseyi, kuryeler dahil olmak üzere kulübe almayarak, veliler, kuryeler, hiç kimseyi kulübe almayarak e, kendi e, ekibimiz, test yaptırdığımız ekiple e, çalışmalarımızı ufak ufak devam ettirdik. Oyuncularımızın çoğu genç olduğu için aslında bütün spor hayatları boyunca yazlarını da hep işte genç milli, yıldız milli veya işte A milli takımlara girenler hep milli takım kamplarında çok az aralarla geçiriyorlardı. Bu onlar için çok yeni bir şeydi. Çünkü daha önce işte yaz döneminde dinlendirilmiş yaşı ileri oyunculardan değildi. Fakat şöyle bir avantaj var tabii genç oyuncularla çalışmanın. Onları da geri döndürmek daha çabuk oluyor. Biz daha çok onların kuvvet antrenmanlarına, kuvvet olarak gelişmelerine, sakatlıklarını önleyici bazı önlemler, kuvvet önlemleri almak üzerine çalıştık. Ee, onlar da tabii teknik olarak birazcık geri düştüler ama e, yavaş yavaş kapattılar. Yaklaşık üç aydır çalışıyoruz ama bunun e, bir buçuk ayı kuvvet üzerineydi. Covid'in etkilemediği hiçbir sektör yok herhalde. Tabii spor da bundan çok etkilendi. Büyük hedeflerimiz olan en iyi oyuncuların, dünyanın en iyi oyuncularının olduğu e, birlikte oynuyoruz. Biz zaten e, prensip olarak e, birazcık daha e, gençleşmeye e, yönelik bir takım adımlar atacaktık bu Covid'in çıkmasından önce. Aslında bir bakıma e, elimizden de başkası gelmeyecek bir duruma düştük. Tabii ki spor kulüpleri bütçelerini bence bütün kulüplerde bir azalma vardı. Oyuncuların geçtiğimiz sezonda bazı tabii ki sezonu bitiremediğimiz için bazı kesintiler yapmak zorunda kaldık. Hep başından beri söylüyorum, bu kimsenin beklediği bir olay veya kimsenin suçlanabileceği bir olay değildi. Nasıl ki herkes bu olay karşısında taşın altına elini sokuyor, biz de ve oyuncular da, kulüp de, oyuncular da bunun altına girdiler. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Eczacıbaşı Vitra'nın hiçbir zaman için hedefleri küçük olamaz. Çünkü biz üst düzey dünya şampiyonaları, Şampiyonlar Ligi ve Türkiye Kupaları liglerinde hep şampiyonluğa oynayan oyuncular ve takımlar kurmaya çalışıyoruz. Bu seneki kadromuzda da tabii ki bu hedeflerimiz var. Ama belki bu kadroyu o seviyede oynayacak biraz daha zamana ihtiyacımız olacak. Çünkü daha genç oyunculardan kurulu. Aslında genç ve genç olmasına rağmen tecrübesi olan oyunculardan harmanlanmış bir kadromuz var. Biraz sabır gerektirecek e, takımımızın e, istediğimiz düzeye çıkması ve oyuncularımızın istediği düzeye çıkması. E, biliyorsunuz genç oyuncular için zor olan şey bu yüksek hedefi olan kulüplerin, takımların formalarını taşımakta başlangıç olarak zorlanıyorlar. Daha sonra kendilerini desteklendiğini ve bir aile ortamında hissettikten sonra gerçek performanslarına odaklanıyorlar ve ilerlemeye devam ediyorlar.
Seyircisiz oynanmasının kesin olarak olması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda çünkü e, yalnız biz değil, dünya bilmiyor bundan sonrasının ne olacağını. İşte aşı ne zaman bulunacak, ikinci dalga gelecek mi? Biz bir turnuva yaptık, çok dikkatli davrandık. Umarım oradan bir şey çıkmaz diye şimdilik ümit ediyoruz. Ama e, Türkiye Kupası e, çeyrek finalleri, işte daha sonra ligimiz de başlayacak ayın işte dokuzunda ve on ikisinde. Yani o zamana kadar da fazla büyük bir değişiklik olacağını, şu an mevcut durumdan olacağını sanmıyorum. Mutlaka seyircisiz oynanmalı. Hatta salona girecek olan yalnızca takımlar değil, yöneticiler ve hakem kısımları da hep testlerini düzgün olarak, düzenli bir şekilde yaptıraraktan e, salona katılımda bulunmaları gerekiyor bence. Aslında tabii ki en çok etkilediği kısım altyapı bölümü oldu bizim kulübümüzde de. Çünkü e, yaşlar küçüldükçe e, açıkçası e, taşıyıcılık biliyorsunuz e, artıyor e, insanlarda ve e, açıkçası yalnızca taşıyıcı olmakla kalabiliyorlar ve e, kulübün tüm sporcularına bu testi yaptırma imkanımız olmadığı için, bir de ailelerinden uzakta yaşayan yaşı işte on üç ile on altı on yedi yaşında sporcuların sorumluluğunu taşıyamayacağımız için onlara antrenman salonumuzu açamadık ve evlerinden bazı kuvvet antrenmanlarıyla devam ettirdik. Tabii ki bunun, onlar için bir bu yaz önemli bir kayıp oldu. E, fakat bunu da telafi etmeye çalışıyoruz. E, çünkü ya, fakat gördüğümüz şu var ki e, <laughs> oyuncularımız evet teknik olarak çalışamadılar ama evlerinde ailelerinin yanında güvenli bir şekilde güzel güzel e, sağlıklarına dikkat edildi, beslendiler ve çoğu da boyu uzayarak gelmiş. Bu memnun edici bir şey bizim adımıza. Eczacıbaşı e, kadın voleybolunun lokomotifidir. E, bu yalnız son işte on seneye kalan bir şey değil. Bu yaklaşık elli elli beş yıldır yapıyor olduğumuz bir şey. E, her zaman Eczacıbaşı'nın altyapısından yetişip e, A takımın e, formalarını giymiş oyuncular diğer takımlara giderler ve buradan almış oldukları sporcu eğitimleriyle gittikleri takımlara hep katkıda bulunurlar. Hatta biz bazen bunu bilinçli olarak işte kiralama yaparaktan oyuncularımızın daha fazla e, sahada yer almalarını sağlayaraktan da yapıyoruz. E, bizim e, baktığımıza göre yaklaşık şu anda Sultanlar Ligi'nde e, yirmi beş tane oyuncumuz işte bizden yetişme veya kiralık durumda olmak üzere var. Birinci lige de, ligde de sanırım yirmi iki oyuncu. Bunun sebebi dediğim gibi e, Eczacıbaşı'ndan yetişmiş oyuncuların tercih ediliyor olması.
Çünkü e, en azından e, oyuncu e, karakteri, e, kişilik, davranış biçimi, e, burası e, yalnızca bir spor kulübü değil, burası bir insan eğitilen de bir yerdir aynı zamanda. Çünkü biz düzgün özel okullarda da e, sporcularımıza eğitim verdiriyoruz ve onları birey olarak da aslında hayata hazırlıyoruz. O yüzden her zaman oyuncularımız çok tercih edilen oyuncular olmuştur. Çünkü gerçekten zorluk yaşamadan gittikleri her yere, her kulübe kolaylıkla adapte olabilirler. Kadın voleybol antrenörü aslında dünyada çok az var. Ama e, özellikle bence e, yeni bırakan veya bırakmaya yakın e, milli takım oyuncularımızda, kadın voleybolcularımızda voleybolu çok iyi bilerek oynayan oyuncularımız var. E, bizim zamanımızda bu kadar çok e, taktik, teknik, yani teknik demeyeyim de taktik anlamda bilinçlendirilemiyorduk biz. Fakat şu anda e, özellikle işte milli takım seviyesindeki oyuncular e, çok önemli teknik direktörlerle çalışıyorlar ve voleybolu gerçekten detaylarıyla öğreniyorlar. E, ben önümüzdeki yıllarda e, kadın e, teknik adamında olabileceği e, potansiyeli görüyorum e, kadın voleybolunda. E, İnşallah oraya da heveslenirler. Ama yöneticilikte çok fazla, e, kadın takımlarında çok fazla yönetici var biliyorsunuz. Bu da aslında tekniğin biraz bir parçası oluyor, takım menajerliği, ama antrenör de yetiştirmekte bence fayda var. Çünkü e, kadınları anlamak kolay değildir. Kadın da kadını <laughs> çok iyi anlar. Önemli olan işte bilgi seviyesini veya işte otoritesini, kişiliğini o yönde geliştirebilecek kadınlar bulmak.